Alo. Zikri bak adam ol Zikri. Ananın eline aldığın yetmiş yaşında kadın verdin akıllı telefonu her gün selfiesini çekip bana yolluyor. Ben mecbur muyum o karının nursuz suratını görmeye? Bir şey de yazamıyorum, sinirden kendimi temizliğe verdim bak. Sabahtan beri tellemediğim kap kalmadı. Hadi görüşürüz. Hadi. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben mecbur muyum onun suratını görmeye? Hı, telliye telliye tavaların alüminyumları çıktı bak. Bak. Allah'ın cezaları bak, sarı bezin dini imanı kalmadı. Bezin rengine bak bak. Silmekten her yeri silmekten ben bıktım. Aynı yeri yetmiş üç kere sildim ya. Psikolojimi bozdu bunlar benim ya. Hele o eltim, hele o eltim. Eltime bulsam bir kaşık suda boğacağım. Kaçtı gitti, bulamıyorum. Kaçtı gitti. Heh. Kaçtı gitti Allah'ın belası var. İnşallah bir gün karşıma çıkar. İnşallah. <laughs> Allah hepsinin belasını versin inşallah. Şerefsizler benim psikolojimi bozdular benim. Neyse. Oy sinirlenmeyeceğim. Kalkayım da yemek yapayım bari.